Evet, balığı aldım, geliyor.
Evet.
Mekanı bulduk. Kepçeyi alırsan iyi olur kankam.
Şimdi ikinci balık geliyor.
Çok büyük bir şey değil. Ama kaçırmayalım.
Kepçe de çok uzakta. Tamam. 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 Hadi çek balığımızı. Evet, ikinci balığı aldık. İlker Erdoğan ieoutdoor yapıştırdı. Güzel, güzel, güzel. Çok keyifli be.
Dibi bulursan balığı alırsın.
Ben kepçeyi hareket ettirmeyeyim. Sen şöyle kepçeye geç. Gerçekten
Oğlum fena basmıyor lan yaklaştıkça.
güzel. Çok güzel balık.
Ne bu?
Bu balık da bizim. Çok güzel balık.
Oo. Ne bu?
Çok güzel balık. Neresinde? Çok güzel balık.
Az daha sok, az daha sok, az daha sok. Heh. Sok sok sok, tamam.
Biz de. Helal be kankam be. Evet, sahtemiz yine.
Remington Crafter Shad on buçuk santim.
Vay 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 vay. İşte bu be. İşte bu.